İkinci ünite coşku ve heyecanı dile getiren metinlerle devam ediyoruz. Test 2'deyiz. Hemen birinci soruyla başlayalım. Bu şiirin ikinci ve dördüncü mısralarındaki uyak türü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Hemen bakalım ikinci ve dördüncüdeki mısra türüne. Zar garip garip, var garip garip. Şimdi zar var. Şimdi buradaki R'ları biz tam kafiye olarak alamayız arkadaşlar. Neden? Çünkü şapkalı A'yı iki ses olarak kabul ediyoruz. Ama buradaki şapkalı A yok. Dolayısıyla R'leri biz yarım kafiye olarak alacağız. Garip garip de neydi? Redifti arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız nedir? Yarım kafiye C seçeneği. Devam edelim. İkinci sorudayız. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diye sormuş. Hemen kafiye şemasını çıkaralım. Erimez, yel bozuk bozuk, yürümez, il bozuk bozuk. Şimdi biz buraya A, B, A, B diyebilir miyiz arkadaşlar? Ne oldu bu? Çapraz uyak. Hemen bakalım. Benzetme yapılmıştır demiş. Şimdi benzetme yapılmamış arkadaşlar. Neden? Hani güçlü olan ya da güçsüz olan bir varlıkları birbirine benzetme gibi bir durumu yok. Dolayısıyla benzetme yapılmamıştır. Redif kullanılmamıştır demiş. Hemen bakalım. Erimez, yürümez. Buradaki mezler neydi arkadaşlar? Redifti. Peki burada bir kafiye var mı? Hayır, kafiye yok. Redif kullanılmamıştır. Yanlış, redifimiz var. Yarım kafiye kullanılmamıştır. Hemen onu da baktık bu arada. O da yok. Kafiye örgüsü çapraz uyaktır demiş. Evet, zaten biz bunu bulmuştuk. Doğru. Didaktik unsurlar içermektedir demiş. Didaktik bir şiir değil arkadaşlar bu. Bu bir aşk şiiri ve lirik türde yazılmıştır. Dolayısıyla cevabımız nedir? D seçeneği. Devam edelim. Üçüncü sorudayız. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş bize. Hemen dörtlüğümüzün kafiye şemasını çıkaralım. Çiçek, saklar, çek, ayaklar. Biz buna ne diyelim arkadaşlar? A, B, A, B diyebilir miyiz? Evet. Peki buradaki kafiye şemamız neydi? Çapraz uyaktı. Hemen bakalım. Çiçek, çek. Peki bizim buradaki çiçek, çek. Bu zaten kelimenin kökü. Buradaki eklerimiz neydi bizim? Pardon, çeklerimiz neydi bizim buradaki? Zengin kafiye. İkiden fazla olan kafiye türü neydi? Zengin kafiye. Hemen bakalım. Saklar, ayaklar. Buradaki aklar yine zengin kafiyedir arkadaşlar. Demek ki bu dörtlüğümüzde bizim nedir? Redif yoktur.
Hemen bakalım. Çapraz kafiye kullanılmıştır. Evet, bunu bulmuştuk. Birinci ve üçüncü mısralar kendi arasında kafiyelidir. Bakalım. Evet, doğru. İkinci ve dördüncü mısralar kendi arasında kafiyelidir. Bakalım. Evet, doğru. Cinaslı kafiye vardır demiş. Cinaslı kafiye biz bulamadık arkadaşlar. Ne vardı burada? Zengin kafiye. Cevabımız D seçeneği. Zaten E'de de zengin kafiye vardır demiş. Doğru. Devam edelim. Dördüncü sorudayız. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş. Peki ilk başta hemen kafiye şemamızı çıkarmakla başlayalım. Kadınsınız, yakınsınız, kalbi gibi. Şimdi biz buraya A, A, B, B diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Hemen kafiye şemasına da bakalım. Kadınsınız, yakınsınız. Şimdi benim kelimemin köküne kadın. Kelimemin köküne yakın. Sınızlar burada nedir arkadaşlar? Redif. Aynı görevde ve aynı doğrultuda kullanılmış. Kadın yakın. Buradaki ınlar nedir peki? Tam kafiye. Kalbi gibi. Buradaki bi'ler nedir arkadaşlar? Tam kafiye. Şıklara gelelim. Düz kafiye kullanılmıştır demiş. Doğru. Ek şeklindeki zamir rediftir demiş. Hemen redifimize bakalım. Sınız, sınız. Peki sınız bir zamir miydi? İkinci çoğul zamir arkadaşlar. Siz kadınsınız. Siz yakınsınız. Ek şeklinde zamir rediftir diye sormuş. Doğru. Devam edelim. Yarım uyak kullanılmıştır demiş. Hayır, biz yarım uyak bulmadık. Biz ne bulduk? Tam uyak bulduk. Cevabımız C seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Tam kafiye kullanılmıştır. Evet. Söz sanatlarından yararlanılmıştır demiş. Peki burada bir söz sanatı var mı? Onu bulalım. Kabul eder misiniz? Ne vardı burada? Soru sorma sanatı vardı. Yani istifham. Bu da doğru. Evet, 5. sorudayız. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş bize. Çocukluğum çocukluğum uzakta kalan bahçeler, o sabahlar o geceler, gelmez günler çocukluğum. Hemen başlayalım. A, B, A, B diyebilir miyim? Evet. Peki bu ne? Pardon. A, B, B, A diyebilir miyim? Doğru. Peki bu neydi arkadaşlar? Sarmal kafiyeydi.
Bakalım hemen. Çocukluğum, çocukluğum. Zaten burada neydi? Kelime şeklinde bir redif var mı? Var. Bahçeler, geceler. Kelimemizin köküne bahçe, gece değil mi arkadaşlar? Buradaki lerler de neydi? Redifti. Peki buradaki e'ler nedir? Yarım kafiye. Evet, hemen şıklara gelelim. İmgesel bir anlatım yoktur diye sormuş. Şimdi imgesel bir anlatım var arkadaşlar. Çünkü sembollere dayalı bir anlatım imgesel anlatım. Burada çocukluğuna sesleniyor şair. Kelime şeklinde redif vardır demiş. Evet, zaten bulduk, çocukluğumda diyor bunu. Yarım kafiye kullanılmıştır. Evet, e sesi yarım kafiyedir. Sarmal kafiye vardır. Evet, bunu bulduk. Peki ne kaldı geriye? Üçüncü çoğul şahıs eki rediftir demiş. Bizim redifimiz neydi arkadaşlar? Çocukluğumdu değil mi? Ve bir de neydi? Ler sesiydi. Peki çocukluğum değil ler sesi ne görevdedir bizim? Buradaki ler sesi çokluk ekidir arkadaşlar. Şahıs görevinde değil, çokluk görevindedir. Cevabımız E seçeneği. Altıncı soruya bakalım. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Sokaktayım, kimsesiz bir sokak ortasında. Yürüyorum, arkama bakmadan yürüyorum. Yolumun karanlığa saplanan noktasında sanki beni bekleyen bir hayal görüyorum. Necip Fazıl Kısakürek'in Kaldırımlar şiirinden alınan bu dörtlük arkadaşlar. 14'lü hece ölçüsüyle yazılmıştır demiş. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Diğerine bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Doğru. 14'lü hece ölçüsüyle yazılmıştır. Zengin kafiye kullanılmıştır diye sormuş. Hemen bakalım. Noktasında, ortasında değil mi arkadaşlar? Şimdi orta ve nokta. Buradaki ta'lar nedir arkadaşlar? Tam kafiyedir. Sında, sında nedir? Rediftir. Zengin kafiye kullanılmıştır diye sormuş. Hayır, zengin kafiye yoktu arkadaşlar. Tam kafiye vardı. Cevabımız ortaya çıktı, B seçeneği. Ama devam edelim. Uyak düzeni çapraz uyaktır demiş. Hemen bakalım. A, B, A, B midir? Evet, çapraz uyak vardır. Lirik şiir örneğidir. Evet. Dizelerde redif ve kafiye kullanılmıştır. Doğru arkadaşlar.
Yedinci sorudayız. Aşağıda dizelerin hangisinde asonans kullanılmıştır diye sormuş. Asonans neydi arkadaşlar? Aynı ünlü harften bir mısra içerisinde çokça tekrarlanmasıydı. Şimdi bakalım, her şey yerli yerinde, havuz başında servi, mavi bir gölge uçtu pencereden, destbusi arzusuyla gel gör, destbusi arzusuyla gel ölsem dostlar, şehrin uğultusundan usanmış ruhumuzun, kuze eğlen toprağım sunun anınla yare su. Şimdi ben burada çokça tekrar eden bir ses arıyorum. Peki sesin ne olması lazım? Ünlü bir ses olması lazım. Bakalım bu seçeneklerde D seçeneğinde U harfi çokça tekrar edilmiştir arkadaşlar. Devam edelim. 8. Bu dizelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sormuş bana. Sonbahar geliyor serçe, yuvanı ne yapacaksın? Ayva çiçek yapmadan önce. Meyvelerin içi geçecek, rüzgar başka çeşit esecek, yağmurlarla ıslanacaksın. Halbuki ne kadar sıcaksın diye söylemiş. Hemen A ile başlayalım. Ahenkli bir yapıya sahiptir demiş. Doğru. Didaktik şiirin özelliklerini taşımaktadır demiş. Şimdi bu şiirde didaktik özellikler yok arkadaşlar. Ne vardı? Daha doğrusu bir duyguyu anlatmaya çalışıyor bize. Sonbahardan bahsediyor. Lirik türde yazılmış bir şiirdir bu. Dolayısıyla cevabımız hemen çıktı B seçeneği. Ama diğerlerine de bakalım. İstifham sanatına başvurulmuştur demiş. İstifham neydi arkadaşlar? Soru sorma sanatıydı. Yuvanı ne yapacaksın diye soru sormuş bize. Öznel bir bakış açısına sahiptir. Doğru, zaten lirik türdeki şiirler öznel şiirlerdir arkadaşlar. Teşhis sanatına başvurulmuştur demiş. Teşhis neydi arkadaşlar? Hemen onu da bir hatırlayalım. Kişileştirme. Nerede görüyoruz biz bunu? Sonbahar geliyor serçe. Hem sonbaharı kişileştirmiş serçeyi. Doğru. 9. Bu dörtlükle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diye sormuş. Hemen bakalım. Sarıldım kara topraktır. Yoruldum kara topraktır. Şimdi biz bunu baktığımız zaman dörtlüğün geneline benim sadık yarim kara topraktır. Benim sadık yarim kara topraktır. Buradaki dize tekrarı neydi arkadaşlar? Nakarattır. Sarıldım, yoruldum. Hemen bunlara bakalım. Sarılmak kökü, yorulmak kökü. Buradaki lıllar yani L sesi nedir arkadaşlar? Yarım kafiyedir.
Devam edelim. Çapraz kafiye düzeni neydi arkadaşlar? A, B, A, B diyebilir miyiz? Peki bu neydi? Çapraz uyaktı. Hemen seçeneklere bakalım. 8'li hece ölçüsüyle yazılmıştır demiş. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Diğerini de sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Peki neydi bu? 8'li hece ölçüsü değil, 11'li hece ölçüsüyle yazılmıştır. Yanlış. Sarmal uyak kullanılmıştır. Yanlış. Ne bulduk biz? Çapraz uyak bulduk. Yargı barındıran bir redif vardır diye sormuş. Şimdi arkadaşlar bir redifin yargı barındırması için yüklem olması lazım. Ama bizim burada redifimiz yok ve bizim tekrar eden nakaratımız bir cümle halindedir. Dolayısıyla yargı barındıran bir redif yoktur burada. Dizenin aynı tekrar edilmesiyle oluşan bir nakarat vardır. Tam kafiye vardır demiş. Tam kafiye de yok. Pastoral şiir türündedir demiş. Hayır, pastoral şiir türünde değildir bu. Nedir bizim bu şiirimiz? Lirik türde yazılmış bir şiirdir. Aşık Veysel'indir hatta. Devam edelim. 10. Aşağıdaki beytlerin hangisinde tunç kafiye kullanılmıştır diye sormuş. Tunç kafiye neydi arkadaşlar? Bir dizenin sonunda bulunan sözcüğün diğer dizenin içerisinde aynen tekrar edilmesiydi. Bakalım hemen. İç, gör, yok, kimsesi, gerek, nislik gerek, peslik gerek, düze, gündüze, bitmez, ötmez. Şimdi buradaki şu gerekler sizi yanıltmasın. Çünkü bu kelime aynen tekrar ediyor. Tunç kafiyenin özelliklerinde bu yoktu. Neydi? Bir kelime diğerinin içerisinde aynen geçecek. Düze, gündüze. Cevabımız D seçeneği arkadaşlar. 11. Bu dörtlüğün türü aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Belimizde kılıcımız kirmani, taşı deler mızrağımın temreni. Hakkımızda devlet etmiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir. Evet, Dadaloğlu'ya ait bir dörtlüktür bu.
Evet, hemen bakalım. Lirik. Lirik neydi arkadaşlar? Aşk temalı olacaktı. Pastoral, doğa olayları ile ilgili olacaktı. Didaktik, öğretici olacaktı. Epik, kahramanlıktan bahsedecekti. Satirik neydi? Eleştiri içerecekti. Peki şiirimize baktığımız zaman bu 5 seçenekten hangisi buna daha yakın? Epik yakın. Çünkü ne diyor? Hakkımızda devlet etmiş fermanı, ferman padişahın dağlar bizimdir. Bir kahramanlık, bir yurt sevgisine duyulan özlemi anlatıyor burada. Evet, testimizin son sorusu 12. soruyla bitiriyoruz. Aşağıdakilerden hangisinde bu açıklamaya örnek olabilecek bir kavram kullanılmıştır demiş. Bir dizenin sonundaki sözcük diğer dizenin içerisinde aynen geçiyorsa buna tunç uyak demiş. Hemen birkaç soru önce de bunu çözmüştük zaten. Buna benzer bir soruydu. Hemen bakalım. Hak ise kilise, dizildi yazıldı, suya düşer pusuya düşer, havayı yuvayı, sıra düşer yetişemem. Şimdi burada yok. Burada yok. Şimdi burada arkadaşlar sizi yanıltmasın. Suya düşer, suya düşer. Burada içerisinde geçiyor ama burada kelime olarak geçiyor. Bu tunç kafiye olarak sayamayız biz bunu. Dizildi yazıldı zaten burada yok. Peki burada ne diyor? Hak ise kilise. Buradaki ise bu kelimenin içerisinde aynen geçiyor. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.